Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin ama hafif satıcılı bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak dünyada Amerika ve Amerikan varlıkları ile ilgili hisse senedi tarafını söylemiyorum ama özellikle tahvil tarafında bir endişe var. Dolar bu yüzden dolayı zayıflıyor. Trump bir yandan bir tarife savaşına girdi tüm dünyayla ama diğer taraftan da bir vergi indirimi paketi geçirmeye çalışıyor. Ee, özellikle çalışan kısmı biraz rahatlatacak. Ee, yedi buçuk trilyon dolar borç döndürmeniz gerektiği bir senede piyasalar bunun hakkında oldukça endişeli açıkçası. Faizlerde önemli düşüş gerçekleşmiyor. Bu seviyelerde faiz oranı devam ettiği sürece aslında ki önümüzdeki senelerde de e, Amerika'nın e, mali koşulları hakkında e, olan endişeler e, gittikçe artıyor. Amerika hep daha önce para basarak e, bu işlerin içinden çıktı. Ama son on beş sene, yani iki bin sekiz krizinden sonra baktığımızda işte toplam on trilyon e, dolar e, kamu borcundan e, otuz üç otuz dört trilyon dolara çıktı. E, ve bu zamanın çoğunu da tabii ki neredeyse e, sıfıra yakın ya da yüzde birin altında borçlanmalarla gerçekleşti. Şimdi iki senedir yüzde dördün üzerinde olan rakamlar oranın da o dinamiğini e, ciddi şekilde e, etkiliyor. Yani Amerika'nın <clears throat> vadeden bağımsız olarak senede yüzde dörtle borçlandığını düşünsek, basit bir hesapla otuz üç trilyona baktığınız zaman e, neredeyse kabaca yeni borçlanmanın senede bir, bir buçuk trilyon dolar borç yüküne eklediğini görüyoruz, faiz yükü olarak geldiğini. E, yani tabii ki bir anda e, piyasadaki iyi mesajlarla birlikte bunların hepsi unutuluyor. E, ama gerçekler de e, ortadan kaldırmıyor bu maalesef. Şimdi e, bugün A B D'de F E D tutanakları var. Tutanaklar e, Yani piyasanın çok önemli bir tepki vereceğini düşünmüyorum açıkçası. Bizimse tüm dünyanın geri kalanından tamamen bağımsız hareket eden bir dinamiğimiz var. E, bence geri planda bu kadar iştahsız, bu kadar tatsız e, bir piyasanın olmasında e, tabii ekonomik sebepler de var. Onlardan biraz sonra bahsedeceğim yine ama e, yine arka planda işte siyasi e, gerginliklerin devam ettiğini görüyoruz. İşte İstanbul Belediyesi ile ilgili olan devam eden şeyler. O acaba oraya kayyum atanır mı, atanmaz mı? Çünkü tüm şirketleri deki çalışanlar yavaş yavaş gözaltına alınıyor vesaire. Yani bana sorarsanız e, hukukçu değilim ama e, sanki iş o tarafa doğru gidiyormuş gibi. Bir taraftan her zaman e, Türkiye'nin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi duran anayasa konusu tekrar canlanmaya başladı. E, ama işte bu herhalde parlamento dinami matematiğiyle çözülmeye çalışılacak e, gibi gözüküyor. Dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan on tane hukukçu arkadaşının yeni bir anayasa hakkında çalıştığını e, söyledi. E, zaten arka dinamikte baktığınızda <clears throat> e, yüksek iki senedir süren çok yüksek faizin çok zorladığı e, bir reel ekonomi var. E, ben de e, hani dün akşam bir yemekte e, hepsi orta büyüklükte olan, yani orta büyüklükte dediğim hepsinin yaklaşık senelik cirosu e, üç yüz dört yüz milyon T L'nin üzerinde olan e, organize sanayide makine üretim, plastik vesaire yapan eski arkadaşlarımla buluştum. Herkes son kırk yılın en kötü döneminden geçtiklerini söylüyorlar. E, herkes inanılmaz borçlu. E, kimse yeni e, finansmana ihtiyaç e, şey ulaşımda çok zorlanıyorlar. Yani ham madde alıp yeni ürün yapacak finansman yok. Çok inanılmaz tıkanmış bir süreç var arka e, planda. Biz tabii borsa şirketlerini ve Türkiye'nin büyük şirketlerini görüyoruz. Oradaki bozulmaları da görüyoruz ama e, orta ve küçük e, ölçekli şirketlerdeki Türkiye'nin e, dinamiğidir bu. Sadece İstanbul değil ve Anadolu'da. E, büyük bir <clears throat> likidite sıkıntısı olduğu söyleniyor. Yani bunun da bu faiz oranlarıyla devam etmesi e, mümkün değil maalesef e, açıkçası. E, o yüzden neye bakıyor olacağız? Bizim tüm bu şeyden çıkartabileceğimiz e, tabii ki önümüzdeki ayın enflasyonu. Evet, bir aylık enflasyon hayatımızı bir anda kurtarmayacak ama e, bence düşük gelecek bir enflasyon. Yani bir nokta yedilerde, hatta belki biraz daha altında olabilecek, bir nokta altılarda biraz piyasaya sürpriz gelecek bir enflasyon e, verisi e, Haziran'la ilgili beklentiyi de biraz iyileştirir.
Bununla birlikte biz gelecek hafta bayram öncesinde e, bu datayla biraz nefes alabiliriz e, belki diye düşünüyorum. Onun dışında açıkçası işte dediğim gibi bir siyasetin gölgesi orada devam ediyor. E, ikinci çeyrek bilançoları Haziran bir ay kaldı ikinci çeyreğin bitmesine. İyi gelmeyeceğini biliyoruz. Büyük ihtimalle daha da kötü artan faiz yükleriyle birlikte herkes daha kötü bilançolar açıklayacak. Orası da şey. Yani e, ortada bir e, oyun, e, resmin değişmesi için e, faiz indirimleri senenin başında olduğu kadar iyi bir e, ve kuvvetli bir momentum sağlayabilecek mi ondan çok emin değilim açıkçası. Yani senenin başında gerçekten çok temiz bir hikaye vardı e, ve o hikayede çalışıyordu e, açıkçası. E, burada faizlerin inmesi bir nebze rahatlatacaktır ama e, gerçekten e, dün tekrar gördüm. Şey, e, yani nefes alması lazım. Herkes e, tüm evlerine kadar e, bankalara ipotekli, teminatlı hale gelmiş. E, hiç kimse böyle durumlarda değildi. E, para bulamadıkları için en son çareleri denemişler. Ve dediğim gibi hani bunlar iki üç örnek değil. Zaten bankalardan da e, bunun feedback'ini alıyoruz. E, dedim, e, umarım e, bu e, süreçten bir an önce kolay bir şekilde çıkarız. E, ama tekrar hatırlatmakta fayda var. Tüm bu matematiğin, hesaplamaların arkasında e, gerçekten herhangi bir siyasi krize e, için hiçbir alan yok. Yani en ufak bir alan bile e, olduğunu ben düşünmüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Ben Göksel. Ee, endeksin teknik görünümüne baktığımızda güç kaybının e, artarak devam ettiğini görüyoruz. Genele yayılan bir e, satış baskısı etkisiyle dün e, yüzde bir nokta kırk bir oranında bir değer kaybı gerçekleşti ki burada ana e, lokomotif endeksler olan, sektör endeksleri olan bankacılık endeksinde yüzde bir nokta elli yedi, sanayide de bir nokta altmış sekiz oranında bir geri çekilme gerçekleşti. Teknik göstergelerde bozulma son günlerde devam ediyordu. Orta vade indikatörümüz de sat sinyali üretmiş durumdaydı. Ara destek noktası olarak gördüğümüz dokuz bin iki yüz ellinin de altına gerçekleşen bir kapanış burada baskının artık net olarak bir süre daha devam etme ihtimalini arttırıyor. Tek, e, olumlu görebileceğimiz unsur özellikle endeks otuz hisselerinin kısa vadeli göstergelerinde ki, e, gün içerisinde tabloya sabah size tabloyla da bunları göndermeye çalışıyoruz. Aşırı alım bölgesine gelen, e, kısa vadeli indikatörlerin endeks otuz hisselerinde yoğunluğun arttığını görüyoruz. Genelde böyle bir yoğunlaşmanın gerçekleştiği süreç sonrasında Toparlanmayla beraber tepki hareketleri görebiliriz. Ancak endeks açısından dokuz bin iki yüz ellinin üzerinde bir, e, fiyatlama görmedikçe özellikle gün içi, e, trade açısından pozisyonlar açılmasının çok da uygun olacağını düşünmüyorum. dokuz bin iki yüz ellinin üzerindeki fiyatlamalarda tepki hareketleri biraz daha güç kazanabilir. Bu sefer dokuz bin beş yüze kadar bir üç yüz puanlık birkaç güne yayılır şekilde belki bir tepki hareketi, e, görebiliriz. Ancak dokuz bin iki yüz ellinin altındaki fiyatlamalarda artık dokuz bin elli ve dokuz bin otuz bandı olarak da değerlendirdiğimiz alt destek bandına kadar bir geri çekilme olasılığı da gün içerisinde mümkün, e, diyebilirim. Bu nedenle bu dönemde biraz daha yeni pozisyonlar açısından temkinli kalınmasını öneririm. Taşınan pozisyonlarda da özellikle hisse bazlı desteklerde veya desteklerin kırılmasıyla beraber satış stratejileriyle alt desteklerde yeni denge arayışları veya yeni denge maliyetleri oluşturulabilir. Vadeli tarafa geçersek Haziran vadeli sözleşme günü yüzde bir nokta altmış sekiz oranı değer kaybıyla tamamlamıştı. Endeks paralelinde bir bozulma burada da devam ediyor. on bin dört yüz elli seviyesi kritik bir eşik. Daha önce Mart sonuna doğru ve, e, Nisan sonuna doğru gördüğümüz ve sonrasında da tepki hareketlerinin geldiği noktaydı. on bin dört yüz ellinin üzerinde bir fiyat oluşumu, e, ve taban oluşumuyla beraber tepki olasılıklarının, e, etkili olabileceğini veya tepkinin gelme ihtimalini güçlü buluyorum. Ancak beklentimin altında aksine on bin dört yüz ellinin altında da bir fiyatlama görürsek burada artık gün içi açılmış veya geçmiş günlerden taşınan bir uzun pozisyonu varsa mutlak olarak stop loss'ları çalıştırmakta fayda var. Böyle kritik desteklerin kırılması bozulmayı biraz daha hızlandırabilir. Alt destek noktaları olarak on bin üç yüz otuz seviyesini, e, ve on bin seviyelerini gün içi ve kısa vadeli alt destekler olarak verebiliriz. E, biraz da bankacılık endeksinden bahsetmek istiyorum. Burada da, e, geçtiğimiz haftanın ortasında on bin iki yüz seksen, e, pardon, on iki bin sekiz yüz kırk dört seviyesini görmüştük. on iki bin iki yüz yirmi, on iki bin iki yüz on beş seviyesinde de bir kapanış gerçekleşti. Bankacılık endeksi açısından on iki bin yüz on altı seviyesi burada kritik bir destek kısa vadeli seyir açısından. on iki bin yüz on altı ve altındaki fiyatlamalarda banka hisselerinde tepki, tepkinin çok aşağı yönlü hareketlerin daha hızlandığını, hızlandığını görebiliriz. Bu nedenle yani kişisel beklentim bu desteğin üzerinde tutunmayla beraber bir tepki olasılığını, e, beraberinde gel, gelebileceğini söylese de yani eğer piyasa koşullarıyla beraber bu destek kırılırsa burada bozulma artabilir. Bu nedenle banka hisseleri taşıyanlar açısından on iki bin yüz on altı seviyesinin altındaki fiyatlarda mutlak olarak pozisyonlarını azaltmak faydalı olacaktır. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
E, Günaydınlar. E, Bugün sentiment bültene baktığımızda kritik destek bölgelerine yaklaştığımızın ve oynaklığın artabileceğinin altı çiziliyor. Yani borsada satış baskısının etkisini sürdürmeye devam ettiğini ve e, önceki günlere paralel bir şekilde endeksteki olumsuz haber akışıyla birlikte e, endeksin hızla geri çekildiğini e, vurgulamışlar. Burada e, en önemli nokta olarak piyasanın son derece kırılgan olduğu ve alıcı momentumunun da oldukça zayıf olduğunu, e, bu seviyelerin altında da sert volatiliteler görülebileceğini, bu nedenle de temkinli duruşu sürdürdüklerini dile getirmişler. E, bugün sentiment değeri yüksek olan hisselere giren bir hisse olmamakla birlikte Aselsan, Bimaş, Turkcell, Garanti, Türk Telekom ve İş Bankası sentiment değeri yüksek olan hisseler listesinde bulunmaya devam ediyor. E, Bugün temettü açısından e, yoğun bir gün olacak. Anadolu Grubu Holding, Aztek, Cemtaş, Migros, e, Panoro G M Y O ve e, Sumaş Suni Tahta e, temettü dağıtıyor olacak. Detayları günlük bültenimizde görebilirsiniz. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Herkese merhaba. Ee, Dün yapılan önemli geri alımlara baktığımızda Enerji Enerji'nin e, yedi nokta yedi milyon T L'lik, Global Yatırım Holding'in yedi nokta iki milyon T L'lik, A T P Yazılım'ın beş milyon T L'lik ve e, Bobet'in de e, beş nokta üç milyon T L'lik bir geri alımı söz konusu. Diğer bir sürü küçük tutarlar var. Onlara da günlük bültenimizden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.
Arkadaşlar günaydın. Ee, şirketlerden Anel Elektrik e, sonuç açıklamış. yüzde kırklık bir büyüme var ciroda. Bir detaylarına bakmak lazım tabii ki. Ee, şey olarak, e, EBITDA olarak, FAVÖK olarak çok düşük görünüyor. Buna da bakmak lazım. Diğer işte parasal gelir gider dengeli de etkilemiş ama net kar yaratmış. Ee, son dönemde çok net kar yaratabilen şirket olmadığı için yani tabii detaylarına bakmak lazım ama net karını geçen yıla göre ki geçen yılın aynı döneminde zarar etmiş. Ee, genel olarak net kar anlamında fena bir sonuç değil. Ee, sektörlerle ilgili olarak şimdi ben şu eklemeyi yapayım. İlk çeyrek en zor çeyrektir her zaman ve enflasyon muhasebesi en fazla ilk çeyrekte vurdu. Ee, ikinci çeyreğe girerken e, şuna dikkat etmemiz gerekecek. Şirketler arasında büyük farklılıklar oluşacak. Özellikle işte gıda perakende, telekom ya da birçok şirkette unutmayalım ki asgari ücret etkisi maliyetleri ya da ücret artışları maliyetleri çok yukarıya çekmişti. Ve ilk çeyrekler o yüzden genel anlamda zayıftı. Mevsimselliği de düşündüğün zaman örnek vereyim. Havacılık sektörü İlk çeyrek hep zayıf olur. Sezon olarak ikinci çeyrekte artışa başlar. Üçüncü çeyrek daha yüksek olur. Yani bu çeyrekte özellikle şeyi göreceğiz. Ee, genel olarak tabii ki Batuhan'ın söylediği gibi faiz hadlerinin yüksek olması, yüksek seyretmesi özellikle borçlu şirketlerin sıkıntısını artırıyor. En likit şirketleri bile kredi kartlarını kırdırmalarından dolayı e, maliyet yaratıyor. Bu bir realite ve gerçekten de e, benim de şu otuz yılda gördüğüm en yüksek e, garip ihracatçılar için geçilen dönem. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ihracatçıların hep yardımına devalüasyon yetişmiştir geçmiş dönemlerde. İşte ihracat iyi olsun, kur e, gibi e, ama ilk defa bu sefer farklı bir yöntem deniyor. Şunu da gördük. Geçmiş yıllarda her seferinde ihracatçılara destek demeyeyim ama işte rahatlatmak adına işte dış ticaret dengeleri açısından e, o hareketler yapılıyordu ve sonucu hep enflasyon olarak bize geri dönüyordu. Şimdi tabii yine bir deneyden geçiyoruz. Bunun etkilerini yavaş yavaş göreceğiz. E, talepte yavaşlamalar görünüyor. Hep yine unutmayalım, vazgeçilmeyecek. İşte gıdası, perakendesi, telefonu diyelim. Telefon alma değil de telefon kullanımı, elektrik kullanımı. Bunlar zaruri ihtiyaçlar. Bunlar olacak ama vazgeçilebilen taraflarda bir miktar geri çekilme e, ister istemez olacak. Ve şunu söyleyeyim. E, burada işte Vestel gibi şirketleri görüyorsunuz. üç yüz elli milyon dolar. Şu anda defter değerinin sıfır otuzu ile işlem görmekte. E, ve e, bakarsanız aslında borçluluğunun bir kısmı Zorlu grubu ile ilgili. Yani bugünlerde işte Zorlu grubu ya da Vestel grubu ile ilgili çıkan korkular ortaya, e, bunlar hisselere ekstra bir baskı yaratıyor ki kaldı ki Vestel e, marka değeri dokuz yüz milyon dolar olan bir şirket. Evet, üzerinde ciddi bir borç görünüyor ama bu borcun önemli bir kısmının da e, Zorlu Holding'den e, alacaklar olduğunu, dan dolayı olduğunu da hatırlamak da e, lazım. Yani genel olarak e, endüstri tarafı için hala zor bir dönem ama hep böyle spesifik e, bakmakta fayda var. Demir çelikte Çin'de fiyatlar dört yüz yirmi dokuz dolara indi. E, normal şartlarda tabii bu dayanılacak rakamlar değil. Normal maliyetleri dört yüz seksen dolardır. dört yüz yirmi dokuz elli dolar aşağıdan satıyor demektir ama kömür ve e, cevher fiyatları da aşağı doğru geliyor bir miktar. O onu biraz daha hafifletiyor. Ama orada da ilk defa e, çok sert de şeyler görüyoruz. Yani demir çelik tarafında e, önümüzdeki Ekim Kasım'a kadar demir çeliğin görünümü e, bayağı bir şeyle, zorlu olacak. İşte Amerika kendi çıkarımları içerisine giriyorlar, kritik sektörler. E, ama e, dikkatli olunması gerekir. Yani şu anda işte Erdemir'i falan tutan tek haber e, aslında altınla ilgili e, beklentiler. İşte onun da ne olacağı, ne detayda olacağını gördükten sonra bir şey söylenebilir ya da olacak mı, ne boyutta, inanın hiçbir bilgimiz yok. Ama şunu söyleyeyim, normal şartlarda aklımızda olsun ki şu konjonktürde eğer öyle bir beklenti olmasa e, şu anda çok daha farklı e, şeyler baskı altında olurdu ki bunun bu benzer baskıyı Kardemir üzerinde görüyoruz. Buna göre tabii ki e, dediğim gibi beklentileri e, yönetirsek ona göre e, alsat şeyinde yapılabilir. Ama uzun vadede Türkiye'nin endüstrilerinin yeniden de toparlayacağını da gözden kaçırmamak lazım. Çok önemli sınavdan hem dünya geçiyor hem Türkiye ve burada tabii bu Rusya-Ukrayna savaşının biteceğine yönelik bir şey gördüğünüz vakit e, o iyiye işaret olacaktır. Ama öte yandan o işler yani bu, bu şekilde gittiği vakit e, aynı sıkıntıda Allah korusun yani a, şeyler bile konuşuluyor. Yani böyle savaş boyutu gibi konular bile artık insanların zihninde yüzde sıfır olasılık veren bir e, verilen bir konu olmaktan çıktı. E, benim de söyleyeceklerim bu, bu şekilde. E, son olarak şunu ekleyeyim. Dün Sermaye Piyasası e, Birliği ile e, bir ortak bir konferans gerçekleştirdik. E, araştırmadan ben, e, Hazine'den de e, Ethem'in katılımıyla e, bir e, konferans yaptık. Bunun YouTube yayını da var. İsteyenler, dileyenler, katılamayanlar orayı da dinleyebilirler. Özellikle e, hep hisse tarafıyla ilgili bilgimiz olabiliyor belki ama e, açıkçası faiz tarafı, o aradaki dina, dinamikler, döviz e, pozisyonlarını, faiz risklerini, döviz risklerini nasıl hedge edebiliriz konusunda da Ethem'in güzel dokunuşları oldu. E, sanırım herhalde sunumları da e, ulaşılabilir gibi diye düşünüyorum. E, teşekkür ediyorum herkese. Herhangi bir soru varsa ya da yorum alabiliriz arkadaşlar. Buyurun.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.